Eternal Fire E S L Türkiye Büyük Finalinde The Chosen Few'u iki sıfır yendi ve turnuvanın şampiyonu oldu. Beklediğimiz bir şampiyonluktu bu çünkü Eternal Fire'ın Türkiye'de rakibi yok. Bu şampiyonlukla beraber E F, E S L Pro League Avrupa açık elemelerine katılmaya hak kazandı. Açık elemelerde karşılaşabileceğimiz takımlar arasında Major'da çeyrek final oynayan Into the Breach ve ezeli rakibimiz Bad News Eagles var. Sow'u da pas geçmemek lazım. Onlar da bizi zorlayacak takımlardan. Saydığım bu üç takım dışında E F'yi yenebileceğini düşündüğüm bir takım yok açıkçası. Hatta Into the Breach ile oynadığımız son maçı iki sıfır yendik. Sow ve Bad News Eagles'tan çekiniyorum biraz. Eleme bu dört takım arasında geçecek gibi duruyor. Ayrıca bu elemeden ilk iki takım E S L Pro League sezon on sekize katılacak. O yüzden yenilmeden şans faktörünü de elimize alıp tıkır tıkır yenerek gideriz umarım. on üç Temmuz'da izlemeye başlayacağız bu elemeyi. Online olacak, yani herkes evinden oynayacak. LAN olsa daha iyi olurdu tabi. Geçelim C S iki ve C S G O'ya gelen ufak ama pazarı da etkileyebilecek güncellemelere. Valve C S ikiye geçerken drop sistemine bir el atmak istemiş. Idle sunuculara ve boşta kasa toplayan hesaplara bir tekme vurmuş. Bundan sonra da C S'de kasa, silah skinleri ve grafitileri oyun rastgele atmayacak. Haftanın ilk X P'li rank atlamasından sonra iki drop birden atacak. Yani pazartesi hafta başı olarak ele aldığımızda pazartesinden pazara kadar olan zaman diliminde aldığınız ilk rankta oyun iki drop birden atacak. Ranktan kastım Gümüş Nova Supreme'den bahsetmiyorum. X P ile atlanan Teğmen General'den bahsediyorum. Bu sistem casual oyuncular için harika oldu diyebilirim. Ama pazar konusunda farklı fikirler var. Kasa düşme sistemi değişti ve pazara daha az kasa gireceği için fiyatlar artacak muhtemelen. Çünkü sırf bunun için yapılmış idle sunucular vardı. Millet hesabını oraya bırakıyordu, on saatte bir iki kasa düşürüyordu burada. Bu da pazara tek hesaptan günde iki kasa demek. Oldukça fazla. Şimdi her hesap haftalık max bir kasa koyabilecek pazara. Ayrıca takip ettiğim bir C S yatırımcısı da kasa yatırımının C S'de en riskli yatırım olduğunu dile getiriyor. Kasaların amacı yatırım için biriktirilmesi değil, açılması için var. Bizim gibi doların sürekli arttığı ülkelerden bahsetmiyorum. Orada kasaları tutmak bile yatırım, orası ayrı. Ayrıca Valve neden bu değişikliğe gittiğiyle ilgili birkaç teori atılmış ortaya. Bunlardan birincisi casual oyuncuları sırf kasa için bile olsa oyuna sokabilmek. Haftalık X P görevini tamamlasın, kasasını, skinini alsın, sonra onları ya açsın ya da pazara koysun. Hiç pazarla alakası olmayan ya da kasa açmayan hesaplara bir teşvik veriyor. Onları da pazarına dahil ediyor yani. Bir diğeri de Valve'in gelen parayı artırmak istemesi. Bu nasıl olacak, kasa sayısı azalmayacak mı diyeceksiniz ama buradaki olay her hesaba kasa düşmesi. Ve bu kasaların neredeyse hepsinin açılacak olması olarak varsaymış olabilirler. Burada önemli olan kasayı pazara dahil ettirmek değil, daha çok anahtar alımı yaptırabilmek. Tabi bunun tam tersini söyleyen de var. Sonuçta ne kadar çok kasa varsa pazarda o kadar ucuz olur ve daha çok alınır. Şunu belirteyim, Valve cebine akan parayı kesmez. Çünkü kasa açılma yüzdesi, bıçak çıkma oranı hepsi onların elinde. O yüzden daha iyi bir para akışı yöntemi bulduklarını düşünüp bu işe giriştiklerini varsayıyorum. En azından dinlediğim ve okuduğum yatırımcılar bundan bahsediyor. C S ikiden devam edelim. Valve getirdiği yeni güncellemeyle birlikte beta test aşamasına davetlerin de başladığını söyledi Twitter'da. Şu ana kadar hesaplarınızı kontrol etmediyseniz bir edin. Belki size de C S iki beta giriş anahtarı gelmiştir. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, C S G O'yu açtığınızda beta'ya davet edildiniz diye karşınıza çıkıyor. Yapmanız gereken başka bir şey yok. Bana hala çıkmamış, bekliyorum ben de.
C S iki çıktığında anca oynarız gibi geliyor. Neyse, Valve C S iki çıkış tarihini yaz ayı olarak açıklamıştı. Bunun bana pek inandırıcı gelmediğini, belki sene sonuna kadar erteleneceğini düşündüğümü söylüyordum hep. Temel sebeplerinden bir tanesi oyunda bir sürü bug olması. Eğer bütün haritaları beta'da açmazlar ve açmadan oyunu çıkarırlarsa oyun çok fazla bug ile oynanmak zorunda kalacak. Yeni gelen haritada yani Mirage'da bir bug bulmuşlar. B'deki bench'in orada duvara W basarsanız server laglanıyor ve round dahi bitmiyor. Böyle bir bug nasıl olabilir benim aklım almıyor. Aquarius'ta zırh satın alıp geri verdiğinde daha ucuza getiriyordu. üç yüz elli dolara kask ve zırh alıyordu. Bu tarz bug'lar kolay düzeltilir ki düzelttiler. Ama asıl sorun bütün haritaları beta'da açmamaları. Zaten Valve kalsa bütün oyunu C S topluluğu düzeltsin. Skinleri, haritaları topluluk yapsın. Bu konuyla ilgili Reddit'te bir post paylaşılmış. Posta skin maker'ların neredeyse hepsi beta'ya davet edilmiş. Hakikaten Valve'in oyun şirketi olduğunu unutacağım zamanlar aklımın ucundan geçmezdi. Birazcık özen gösterin yaptığınız işe be kardeşim diyerek günlük Valve eleştiri limitimi doldurmuş bulunuyor. Valve olan bu sinirim tamamen bana C S iki beta girişi vermemesinden kaynaklı. Teşekkürler Valve. Mirage'dan bahsediyorken C S iki geldikten sonra hiçbir değişiklik olmadığını görmüştük haritada. Remake değil de daha çok restore edilmiş C S ikiye sadece. Pavel de Twitter'ından Mirage'e rework gelebileceğini söylemiş. Bu haberle birlikte Mirage'ın değişmesi gerektiğini düşünenler de heyecanlandı haliyle. Ben de dahil. Mirage klasörünün içinde bir apartman girişi bulmuş ve Mirage'da buna benzer tek bir yer var. O da T'nin oradaki apps yani bozuk televizyonun orası. Aydınlatılmış görüntüsü de var. Mirage'e galiba gerçekten rework geliyor. Eğer Mirage'e gerçekten rework geliyorsa o zaman aktif harita havuzuna Dust iki mi girecek? Orası hala soru işareti. Sezonun bitmesini yani transfer sezonunun açılmasına yakın C S'ye ara vermiş oyuncular geri döndüm demeye başladı son zamanlarda. Hampus da bunlardan biri. N I P'nin kadrosuna yedekte kendisi. Şunu baştan belirteyim, Aleksib gitmeden Hampus bu kadroya giremez bence. Özellikle bu kadar ara vermişken. Ama N I P takım olarak çok iyi görünmüyor. Eğer takım olarak tekrar bir değişikliğe gitme kararı verirlerse Hampus N I P'de kalabilir. Aleksib'nin bu kadroyla yola devam edeceğini düşünüyorum şu anlık. Hampus Liquid ya da O G'ye gidebilir tahminimce. Liquid tarafında da Yekindar'ın I G L olmak istediği yönünde haberler vardı. O yüzden O G'ye daha yakın gibi. Bakalım neler olacak.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.